İfşa diye bahsedilen video şu arkadaşlar. Bakın açıyorum. Yani açık bir şey yok da. Şop yapmışlar ya işte benim yüzüme, onu açacağım. Sıkıntılı görsel yok. Biraz yani gerçi böyle videoları, karma videolara da koyuyorlardı yani. Ha. Sıla Ertaş ifşa diye paylaştıkları video bu. Benim böyle bir fiziğim yok. Benim bacaklarım bu kadar ince değil yani. Keşke olsaydı ama benim bu kadar ince bir bacağım yok yani. Ayrıca ben şopum diye bağırıyor suratım. Suratı yani şopum diye. Maşallah güzel ablaymış. Fiziği neyse. Ama yakından uzaktan alakamız yok yani. İfşa diye bahsettiğiniz şey bu. Anca bu kadar olur zaten. Onunla alakalı bu arada bir video yapılmıştı ama ben görmedim. yedinci ayımız kutlu olsun. Görmedim o videoyu. Nerede? Sıla'nın bacaklar Roberto Carlos. <laughs> Oğuz teşekkür ederiz. Kesene bereket.